Merhaba çocuklar. Dün sizinle toplama işlemi üzerinde e, kavramları işlemiştik. E, size daha sonraki ders için e, parmakların sayılarını ve ileriye doğru ritmik sayma üzerinde çalışmanızı önermiştim. Umarım çalışmışsınızdır. Bakıyorum herkes çalışmış gibi. Bu kaç? beş. Evet, bu kolaydı. Bu? Evet, yedi. Bunları biliyorsanız ve ileriye doğru rahat rahat ritmik say- sayabiliyorsanız e, şimdi bugünkü matematik dersimize e, geçebiliriz. Bugün sizinle toplama işlemi örnekleri yapacağız. E, ben bu eve yeni taşındığım için farklı yerlerde ders anlatma e, denemelerim oldu. Bugün uzun kavgalar sonucunda sevgili eşimden sınıf tahtası olarak e, buzdolabını kullanma izni aldım. İnşallah boyalar çıkar, bana dua edin. E, biliyorsunuz yöremiz fındık yöresi. Fındıklar üzerinden e, toplama işlemi üzerinde sizinle konuşacağız. Fındık toplamayı bu seneye kadar sevmeyen varsa dahi bu kapalı süreç içerisinde bir dışarı çıkabilsek de fındık toplasak diyenler var gibi hissediyorum. Ben bile on yıl buralara fındık toplamaya geldiğim halde fındık toplamayı özledim çünkü evden çıkamıyoruz. Şimdi evden çıktık, fındık toplayacağız çocuklar hep birlikte. Dün size toplamanın bir araya getirme, birlik, biriktirme, çoğalma anlamları taşıdığını söylemiştik. İşlemi yaparken de daha kelimesinin önemli olduğu üzerinde durmuştuk. Ve toplama işleminde kullanacağımız sembolün de artı işareti, artı sembolü olduğunu söylemiştik. Bunlar üzerinde e, durduktan sonra şimdi herkes hayal etsin. Fındık toplamaya gittiniz. Önce ne yapıyoruz? E, fındık toplarken ben e, kısa kısa söyleyeyim. Önce dalı eğmeden alabildiğim fındıkları alıyorum. Daha sonra dalı eğiyorum ki işim kolaylaşsın. Sepetimi önüme koydum. Dalımı eğmeden aşağıdan bir, iki, üç, dört fındık kopardım. Peki, kopardığım fındıkların sayısını buraya yazayım. Şöyle fındıklarımızı da çizersek güzel olur. Fındıklar ve rakamla karşılığı. Peki ben daha koparmadan dalı eğdiğimde beş fındık daha koparırsam sepetimde kaç fındık olur? Bunu yapmak için çok kolay bir yöntemimiz var çocuklar. Şimdi dört fındığı sepetimde ya da avucumda. dört fındık sepetimde. Kaç fındık daha koparacağım? beş fındık daha koparacağım. dört fındık sepetimde olduğu için ileriye doğru ritmik saymayı hatırladınız mı? Evet. Şimdi beş parmağımı gösteriyorum. dört fındık sepetimdeydi. O yüzden dört rakamını söylemiyorum. dördün üzerine sayıyorum. Kaç fındık daha ekleyeceğim üzerine? beş fındık daha.
dört sepetimde, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ben işlemimin sonucunu dokuz olarak bakalım bunu gerçekleştirdiğimizde de sonuç dokuz oluyor mu? Ben şimdi dalımı eğiyorum ve beş fındık daha topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Sepetime atıyorum. Şimdi sepetimdeki tüm fındık, fındıkları saydığımda sonuç dokuz olmalı. Hep beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Gördüğünüz gibi önce dört fındık topladım. Sonra beş fındık daha topladım. Toplam olarak sepetimde dokuz fındık oldu. Çocuklar ne yaptım? Artırdım, çoğalttım sepetimdeki fındıkları. Bir araya getirdim, biriktirdim. Matematiksel olarak da ne diyoruz? dört, beş daha dokuz eder. Şimdi sizinle farklı sayılar üzerinde toplayalım. Yine altta fındıklarım olsun. Dalımı eğmeden bir, iki, üç, dört, şu alttaki fındığı toplayayım. beş fındık topladım. Evet, beş fındık var şu anda sepetimde. Dalımda bir, iki, üç, dört, beş, altı fındığım daha var. Şimdi önce sepetime koyduğum beş fındığımı yazıyorum. Sonra dalımı eğip altı fındık daha ilave edeceğim. Ne yapıyordum? beş fındık sepetimdeydi. beş fındık sepetimde olduğu için beşi söylemiyordum. Hemen parmaklarımla göstermeyi hayal ediyorum. Kaç fındık daha ilave edeceğim çünkü buna? altı fındık daha. beşin üzerine sayıyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ben uzanıyorum, dalımı eğiyorum bakalım. Bu fındıkları da toplayalım. on bir fındık edecek mi? Evet. Atıyorum sepetime. Ve hep beraber sayıyoruz sepetimdeki fındıkları. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir fındığım etti. Evet çocuklar, benim sepetimde toplam on bir fındığım etti. Şimdi bunları bu şekilde toplayabilirim. Bir ikinci yöntemimiz, dört artı beş. Bu da yan yana toplama, aynı işlemin yan yana toplama şekli gösterimi. Burada eşittir diyoruz. Yani dört ile beşi topladığımda dört artı beş hangi sayıya eşittir? Yani dört ile beşi topladığımda çıkan sonuç yine alt alta toplamamla aynısı. Burada da yine aynı şekilde beş artı altı eşittir. Çocuklar, alt alta ve yan yana toplama sonuçları değiştirmiyor. Bize aynı sonuçları veriyor. Şimdi bizim burada alt alta toplamayla yan yana toplamada dikkat edeceğimiz birkaç e, kural var. En önemli kural basamaklar, yani sayılarım alt alta yazıyorum. Yani aynı hizada yazıyorum. Sayımın büyüklüğüne dikkat ediyorum. Biz sizinle basamakları birler ve onlar basamağını görmüştük. Birler basamağının altına yazdığım rakam birler basamağı olarak, onlar basamağına geçtiğim zaman ise yazdığım rakam bir basamak sol tarafa doğru kayıyor. Yani basamakların alt alta yazılması çok önemli. Bundan sonra iki basamaklı sayı ile iki basamaklı sayıların toplanması üzerinde yeni derslerimiz olacak. Şimdilik hepinize iyi günler, mutlu kalın, evde kalın.